Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Bir bakalım, bir bakalım. Evet arkadaşlar, 16-22 Haziran haftası Boğa Burcu'nun açılımını, tarot açılımını yapıyorum arkadaşlar bu hafta. Bakalım Boğa burçlar için, sizler için neler söyleyeceğim. Arkadaşlar bireysel açılım yapıyorum. Telefon numaramı açıklamalar kısmında, yorumlar kısmında bulabilirsiniz. WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım Boğa Burcu. Oo, kuş da canlandı. Harekete bak. Kartlar süper geliyor şimdilik. Sonuna yakın biraz, yok çok yine de güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, evet. Kuşumda bile enerji yükseldi. Allah Allah. Kuşa ne oluyor böyle? Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Artık siz gerçekten bakın planlama ve harekete geçme zamanınızın geldiğini, eğer bu enerjinizi bu konuyla ilgili kullanırsanız çok harika paralar kazanabileceğinizi gösteriyor. Para konusunda biriyle iş yapabilirsiniz arkadaşlar. İş yaptığınız yerde size bir proje verilebilir ve bu projeyi özellikle çok dikkatli bir şekilde ve zamanında yetiştirmeye çalışırsanız sizin için çok iyi olacak. Hem duygusal olarak mutlu olacaksınız hem de burada para olarak da cebinize para girecek. Evet, bir yoksunluk çekiyorsunuz. Duygusal hayatınızla ilgili bir yoksunluk çekiyorsunuz ve bu konuda gerçekten bilinciniz, duygularınız, ruhunuz, kalp olarak sevdiğiniz kişi, evet seviyorsunuz ya söyleyemiyorsunuz, bunun yoksunluğunu çekiyorsunuz. Ya söylediniz, hayır cevabını aldınız, bunun yoksunluğunu çekiyorsunuz. Burada bir duygusal hayatınızda bir yoksunluk çektiğiniz gözüküyor.
Olayları yönetme şeklinize baktığımda mücadele ediyorsunuz, çalışıyorsunuz. Belki bu konuyla ilgili özellikle ya yeni özellikle para konusunda bir mücadele ediyorsunuz. Ya yeni bir başladığınız bir işe, yeni başladığınız bir olaya çok mücadele ettiğiniz gözüküyor. Yani belki bu mücadele ettiğiniz şeyle önce mücadele edeceksiniz. Sonra elinize güzel istediğiniz ya para ya istediğiniz şey elde edeceksiniz gözüküyor. Ama mücadele edeceksiniz. Evet. Hayatta cimriliği mi bırakmanız gerekiyor? Yoksa bir şeylere sıkı sıkı mı tutunuyorsunuz? Onları mı bırakmak gerekiyor? Yani bazı şeyleri biraz bırakmanız gerekiyor. Özellikle belki de biraz cimrilik, belki para konularını, özellikle para harcayamıyorsanız, bu konuyla ilgili bir cimrilik yapıyorsanız bunları bırakmanız gerek biraz dedi. Akışa bırakın, biraz da harcayın yani demek istiyorum. Evet, bu süreçte özellikle burada ruhsal olarak dilekleriniz varsa, yapmak istediğiniz varsa veya özellikle dua etmek için kutsal yerlere gidebilirsiniz. Her ne konuda olursa olsun veya dilekler diliyor olabilirsiniz. İlahiden beklentileriniz, isteklerinizin bu dönemde olduğu gözüküyor. Dilekler konusunda belki bu konuyla ilgili de diyor ki çok abartmasan iyi olur. Yani biraz dengeli ol, yani çok mu abartıyorsun? Ya da işte efendim biraz abartma diyor bu konuyla ilgili. Evet, yine burada baktığımda özellikle diyorsun ki ben burada iki tane 4 4 gelmiş arkadaşlar. Yani 4 bir duraklama dönemi mi yaşadınız? 4 4 8 eder ki 8'de biliyorsunuz güç kartına denk gelir tarot aslında. Sizin burada bir mücadele ettiğiniz bir konu var. Yani konuyla ilgili bir mücadele, duygularla mı yoksa bir fırsatla mı ilgili kaçırdığınız bir durum var burada ve bu konuyla ilgili gerçekten çok üzüldüğünüz gözüküyor. Yani sürekli onu düşünüyorsunuz. Nasıl bunu dengeli, nasıl bunu kaçırdım, nasıl ben bunu, bu nasıl elimden kaçtı diye üzüldüğünüz bir durum var. Diyor ki burada işte bu konuyla ilgili melekler sizi bu durumdan çıkaracak, bir size destek verecek, bir güçleneceksiniz tekrardan. Bu konuyla ilgili bir güç elde edeceksiniz tekrardan. Belki de kaçırdığınız fırsatın daha iyisi size gelecek, verilecek. Veya en iyisi de olmasa bir şekilde bu konuyla ilgili size bir fırsat daha verileceğini söylüyor.
Burada özellikle bu konuyla ilgili de diyor ki tabii ki herkese göre değişir. Lütfen bu konuyla ilgili bir an evvel kendini topla. Bu endişeli durumdan çık ve cesarete gel diyor. Sen bu endişeli durumdan çıktıktan sonra zaten bir karar aşamasına da geleceksin. Eminim ki burada cesaret göstereceksin ve yapabildiklerini belki de çok büyük bir cesaretle kalkacaksın, yapacaksın. Zaten verdiğin bu kararda da bu hem endişenden, durumdan çıkaracak bu durum seni, hem de cesaretinle enerjini kullanarak bu durumdan hem çıkmayı başaracaksın hem de yoluna bakmayı da başaracaksın. Yoluna tekrar devam etmeyi de başaracaksın diyor. Yani tekrar yoluna devam edeceksin. Yani evet, senin için sadece bir süreç o. Oradan çıkıp tekrar da ilerleyeceksin gözüküyor. Biraz duygusal hayatında ya hayır cevabını mı aldın, üzülüyorsun, bir yoksunluk çekiyorsun. Yoksa sevdiğin bir insandan mı ayrıldın, onun bir yoksunluğunu çekiyorsun. Ya da ben işte gidip duygularımı söylersem ya işte kabul etmese, bunun bir kendi içinde bir <laughs> kendi kendini mi acaba burada olumsuz düşünüyorsun? Bir de bir onlara bak yani, sonuçta gidersin, herkes birine duygu söyler yani, duygularını daha en güzeli. Yani duygularını söyle, rahatla, hayır cevabını alırsan döner arkana bakarsın. Bundan zor ne? İnsan insan sevemez mi? Yani etkilenemez mi? Gayet normal bence hayatta ama tabii herkesin bakış açısına göre değişir. Evet, bakalım burada melek terapisi bize ne diyor? Geçmiş yaşam sorunu. O yani bir geçmiş yaşam sorununuzun olduğu çıktı yani. Demek ki bir geçmişinizde bir ki buradaki kupa prensi de yani söyler aslında. Tanıdık bir insan ya eksiniz ya işte piloteniz ya işte efendim geçmişte bir sevgilinizin yaşadığınız bir yoksunluk, halen onu düşündüğünüzü söyler yani, aslında onu da söyler. Evet, bu durumu kökeni önceki yaşamlarınızdan birinde meleklerden geçmiş deneyimini hatırlamama, bırakma, ders alma ve iyileştirme için yardım etmesini istediyor. Bakın. Yani bu durumu bırakamıyorsun, çok büyük yoksunluk çekiyorsun, acı çekiyorsun. O durumu geçmişte yaşadığın, unutamadığın sevgiliyi bırakması için yardım istediyor. Yani bu kadar olur. Bu kadar olur arkadaşlar. Daha önce de şimdi biz neyi konuşuyorduk? Evet. Duygusal hassasiyete geldi. Burada bakalım.
Hepimiz için bir armağan olduğundan derin hassasiyetin onurlandırır ve ona saygı göster. Yani burada bakın, duygularına özellikle çok hassas olabilirsin. Hepimiz bir hassas dönemden geçebiliriz. Onurlandır ve ona saygı göster diyor. Duygularını onurlandır ve saygı göster. Veya o kişiye onurlandır ve saygı göster ve bırak gibi bir durum. Yani burada genellikle bakın duygularınızla ilgili gözüküyor. Bakalım. Bırak. Allah aşkına bırakın. Bakın buradaki kart da diyor. Bırak, bırak, bırak bağırıyor yani. Evet, artık sana veya amacına hizmet etmeyen şeyi bırakmak için baş melek Mikail'le çalış. Yani bu dönemde baş melek Mikail'i çağırabilirsin. Yardım talep edebilirsin. Bu konuyla ilgili bırakmam için, bu kişiden işte vazgeçemiyorsanız vazgeçmem için, tekrar önüme bakmam için baş melek Mikail'den yardım isteyebilecekmişsiniz söyledi. Yine bir duygusallık, yine bir aşk. Yine mi, yine mi, yine mi? Evet. Periler. Periler bakalım size ne diyecek? Perilerle güçlü bir bağın var ve yaşam amacın doğa, anaya yardım etmeyi içeriyor. Yani burada bakın periler de size yardım etmek için bekliyor arkadaşlar. Doğaya çıkın, işte efendim gezin, o doğanın enerjisini içinize alın. Ondan sonra bakın doğa ana da size yardım etmek istiyor. Doğa ana yani dışarı çık, gez biraz, açık havaya çık diyor yani. Bu sana çok çok iyi gelecek. Bakalım arkadaşlar, bir kart daha seçelim. Bakalım, bakalım, bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Kristaller geldi arkadaşlar. Kristallerin enerjisi seni destekliyor ve mevcut durumuna yardım ediyor. Çok güzel. Yani bu durumuna kristallerden varsa kristallerin yani böyle takabilirsin. Evinde kristal varsa onları temizleyebilirsin. Yani bunlar sana yardımcı olacak. Bu üzerindeki enerjiyi götüreceklermiş dedi. Peki destenin altı da bize diyor ki görünmeyen şeyleri görebiliyorsun. Aha bak bu koça da gelmişti. Destenin altında gelmişti hatta eğer yanılmıyorsam arkadaşlar. Kutsal öngörün, şifa, öğretmenlik ve rehberlik konularında sana yardım ettiği için zihin gözünün yanı sıra fiziksel görüşünle de gördüğün şeye güven. Aa, süper çıktı arkadaşlar. Alın, kabul edin arkadaşlar. Yolunuz aydınlık olsun. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.